Merhaba dördüncü sınıf öğrencileri. Bu dersimizde sizinle dördüncü sınıf çalışma kitabı Türkçe soruların çözümüyle beraberiz. İsterseniz hemen sorularla başlayalım. yüz on altı. Aşağıdaki grafik bir kitapçının Ocak, Şubat ve Mart aylarında sattığı kitapların sayısını göstermektedir diyor arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz pembe renkte olan hikaye, mavi renkte olan roman ve sarı renkte olan masal. Aylar Ocak, Şubat ve Mart ayları. Şimdi Ocak ayında kitap sayısı doksan, roman sayısı on ve masal sayısı yetmiş. Şubat ayında hikaye sayısı düşmüş otuza ama roman ve masal sayılarındaki satış artmış. Roman kırka, masalda tabii ki seksene çıkmış. Mart ayında e, yine hikayede artış var. elliye çıkmış. E, yine romanda da artış var. O da altmışa çıkmış. Ama masalda düşüş var. O da e, kırka düşmüş. Aşağıdaki soruları grafiğe göre cevaplayınız demiş. Cevaplarınızı noktalı yerlere yazınız. Hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi bir, hikaye türündeki kitapların en fazla satıldığı ay hangisidir? Hikayenin en fazla satıldığı ay tabii ki Ocak ayı arkadaşlar. iki. Şubat ayında en fazla hangi türden kitap satılmıştır? Tabii ki Şubat ayında en fazla masal satılmıştır arkadaşlar. üç. Mart ayında en az satılan kitap türü nedir? Mart ayında da yine masaldır. Şubat ayında fazla satılmasına rağmen. Ve dört. Hangi kitap türünün satışı her ay artmıştır? Tabii ki arkadaşlar mavi renkte olan, yani roman. yüz on yedi. A sorusunda aşağıda verilen kelimelerden eş sesli yani sesteş olanların yanındaki yuvarlağa çarpı ile işaretleyiniz demiş arkadaşlar. Şimdi kitap, kitapta herhangi bir şekilde bir sesteşlik yoktur. Ama çay kelimesinde hem e, içilen çay hem de e, bir akarsu, e, bir nehir, bir dere gibi anlamına gelen çay vardır. O yüzden buna çarpı koyabiliriz. Kolda da yine herhangi bir şekilde bir e, sesteşlik, eş seslilik yoktur. Ama yüz hem rakam olarak yüz hem de sima olarak yüz e, anlamına geldiği için yine bu da nedir? Sesteştir. Çarpı koyarız. Ama sayfada herhangi bir şekilde bir sesteşlik ve masada herhangi bir şekilde bir sesteşlik yoktur. B sorularında belirlediğiniz kelimeleri farklı anlamlarıyla birer cümlede kullanınız. Oluşturduğunuz cümleleri aşağıya yazınız diyor. Şimdi çay kelimesini kullanacağımız zaman şöyle diyebiliriz. Ee, bu akşam Misafirlere çay demledik. Bir diğeri ise arkadaşlar çaydan geçmek çok tehlikelidir. Yüz kelimesini kullanacak olursak sınavdan yüz aldım. Bir diğerinde boyayı yüzüme sürdü. Evet. yüz on sekiz. Aşağıdaki cümleleri gerçek veya hayal ürünü ifadelere göre takip ettiğinizde köpek hangi mama kabına ulaşır işaretleyiniz. Gerçek ifade G, hayal ürünü ifade H harfiyle gösterilmiştir. Şimdi birinci cümleye baktığımız zaman Ali uçan halısıyla uzaklara gidiyordu. Şimdi burada uçan halı bir hayal ürünüdür. O yüzden H'yi işaretliyoruz. Araba yolda koşarak ilerliyordu. Arabanın koşması bir hayal ürünü olacağı için yine burada ne diyoruz? E, hayal ürünü diyoruz. Tabi alttaki kutucuğa geçeceği için akşam saatlerinde çiçeklerini suladı. Burada bir hayal ürünü olmadığı için gerçek. Tabi çıkışımız da neresi olacak arkadaşlar? yedi nolu mama kabı. yüz on dokuz. Ali, Ahmet, Özge, Salih, Selma, Fatih ve Hüseyin okulun yüzme takımı seçmelerine katılmışlardır. Takıma seçilmek için görselde verilen sporun adını bilmeleri gerekmektedir. Onlardan bu sporu karşılayan kelimenin yer aldığı cümleler kurmaları istenmiştir. Buna göre takıma kimlerin seçileceğini işaretleyiniz demiş. İşaretleyelim hemen arkadaşlar. Şimdi bakın Ali ne demiş? Hafta sonu hastalanınca havuza yüzmeye gidemedim. Evet, yüzme olduğu için görseldeki Ali'yi işaretliyoruz. Peki Ahmet hava çok soğuduğu için denizde yüzemedik diyor. Evet, yine yüzmek kelimesi Ahmet'te de var.
Özge üzgün olduğu için yüzü gülmüyordu. Burada herhangi bir şekilde bir e, yüzmek kelimesi kullanılmamış. Salih akvaryumdaki balıklarımı yüzerken izlemek çok eğlenceli. Yine yüzmek kelimesi görseldekiyle aynı olduğu için işaretliyoruz. Selma ayağındaki yara yüzünden yürüyemiyordu. Yine burada da herhangi bir şekilde bir e, yüz, görseldeki yüzmek kelimesi yok. Fatih sınavdan yüz aldım. Bu rakam olarak sayıyla alakalı bir yüz. Ve Hüseyin doktor hastasına sağlıklı olabilmesi için yüzmeyi önerdi. Yine yüzmek. O zaman Hüseyin'i de işaretliyoruz. yüz yirmi. Milli mücadele dönemini düşünerek aşağıdaki açıklama ve görsellerden de yararlanarak baş kahraman Nene Hatun olan kısa bir hikaye yazınız. Bu hikayenin çocuk kahramanlarından biri de siz olunuz demiş. Görüyorsunuz arkadaşlar, milli mücadele kahramanları ve Nene Hatun. Türkiye Cumhuriyeti milli mücadelede kahramanlık gösteren, canını malını feda ederek savaşan kadınlar, erkekler, yaşlılar ve çocuklar sayesinde kurulmuştur. Bilinmeyen binlerce kahraman sayesinde milli mücadelemiz kazanılmıştır. Bu kahramanlar savaşmaktan korkmamış, aksine bu vatanın insanlarının yaşamasını sağlamak amacıyla kendi canlarından vazgeçmişlerdir. Kara Fatma, Şerife Bacı, Çete Emir Ayşe, Tayyar Rahime, Hasan Tahsin, Şahin Bey, Sütçü İmam, Yahya Kaptan, Şekerci Ökkeş. Bu kahramanlardan sadece birkaçıdır. Nene Hatun da Erzurum'da Rus işgaline karşı harp direnişinin simgesi haline gelmiş Türk kadın kahramanlarımızdandır. Şimdi size yardımcı olmak e, maksadıyla bir e, yazı yazmaya çalışalım arkadaşlar. Bir hikaye yazmaya çalışalım. Tabii siz yine kendi hikayenizi kendiniz oluşturabilirsiniz. E, ben baş kahraman olarak Nene Hatun, e, ben ve arkadaşım Ahmet'i ekleyeceğim. Sizler de kendi arkadaşlarınızın isimlerini kullanabilirsiniz. Kurtuluş Savaşı günlerindendi. Hiç ama hiç unutamadığım Ruslarla savaşta olduğumuz günlerde Mehmetçiğimize yardım için kağnılarla mermi taşınması gerekiyordu. Mermilerin taşınmasında ben ve arkadaşım Ahmet de yardım etmek istiyordu. Mermilerin taşındığını Ermeni çeteleri görmemeliydi. Bunun için Nene Hatun mermileri kağnısına yerleştirip üstünü bir çul ile örttü. Ermeni çeteleri anlamasın diye de ben ve Ahmet'i üzerlerine oturttu.
yüz yirmi bir. Aşağıda verilen cümleleri okuyunuz. Hayal ürünü olan ifadeleri mavi renge, gerçek durumları anlatan ifadeleri ise sarı renge boyayınız demiş. Şimdi ilk altı cümledeki gerçek olan ifadelere bir bakalım. Bugün kardeşimle pazara gideceğim. Evet, burada herhangi bir şekilde bir hayal ürünü yoktur. O yüzden hangi renk olması gerekiyor? Tabii ki sarı. Güneşte çok durduğumuz için tenimiz karardı. Yine bu da gerçek bir ifade olduğu için hangi renge boyayacağız? Yine sarı renge. Ali bütün gün yazı yazınca kalemi çok yoruldu. Bu bir hayal ürünü olduğu için bunu mavi renge boyamamız gerekiyor arkadaşlar. Kurbağa ile tavşan gökyüzünde uçuyordu. Yine bu da bir hayal ürünü olduğu için mavi renge boyuyoruz. Asansör katlara büyük bir keyifle inip çıkıyordu. Yine bu da bir hayal ürünüdür. Yine mavi ile boyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarla bugün okulda top oynadık. Bu bir gerçek ifade olduğu için bunu da sarıya boyuyoruz. Hemen alttaki cümlelere bakalım arkadaşlar. Şimdi kuşlar uçabilir. Gerçek durumları anlatan ifade olduğu için yine sarı renge boyuyoruz. Resimde bulunan ağaçlar bir anda sallanmaya başladı. Resimdeki ağaçlar sallanamayacağı için bu bir hayal ürünüdür. O zaman mavi renge boyuyoruz arkadaşlar. Bülbül sabah erkenden gelerek şarkılar söylüyordu. Yine bu da bir hayal ürünüdür. Maviye boyuyoruz arkadaşlar. Çantam taşıyamayacağım kadar ağırdı. Bu bir gerçek ifadedir. O yüzden sarı. Çitalar çok hızlı koşar. Yine gerçek bir ifadedir. Yine sarı renge. Ve esen rüzgar eşliğinde yapraklar dans ediyordu. Bu da bir hayal ürünü olduğu için bunu da mavi renge boyuyoruz arkadaşlar.
yüz yirmi iki. Çok iyi iki arkadaş olan Aylin ve Nuri gölde balık tutarlar. Aylin turuncu renkli yemleri oltasına takarak yemlerin zıt anlamları olan balıkları avlamaya, avlamak isterken Nuri kırmızı renkli yemleri oltasına takarak yemlerin eş anlamlısı olan balıkları avlayacaktır. Siz de yemlerle balıkları eşleştirerek aşağıya yazınız. Böylece Aylin ve Nuri'nin balıkları avlamasına yardımcı olunuz demiş. Şimdi zıt anlamlı balıkları Aylin, eş anlamlı ise Nuri avlayacaktır. Yardımcı olalım arkadaşlar. Şimdi önce e, zıt anlamlı kelimeleri eşleştirelim. Şimdi baktığımız zaman yaşlı, yaşlı tabii ki genç. O zaman bununla bunu eşleştiriyoruz arkadaşlar. Peki yine baktığımız zaman e, dar, dar kelimesi tabii ki geniş olanla eşleşecek. O zaman bunu da böyle eşleştiriyoruz. Peki alt, alt kelimesi tabii ki üst kelimesiyle eşleşecek. O yüzden onu da kırmızı renkle eşleştirelim. Yine sert kelimesi tabii ki neyle eşleşecek? Yumuşakla. O zaman bunu da onunla eşleştiriyoruz. Peki bunu böyle yaptıktan sonra e, silip bu defa da eş anlamları eşleştirelim arkadaşlar. Şimdi ulu kelimesi eş anlamı yücedir. O yüzden onu bununla eşleştiriyoruz. Peki al kelimesi kırmızı demek. Hemen al kelimesi ve kırmızıyı eşleştirelim. Bir diğeri iri kelimesi. İri büyük demek eş anlamı. Onu da onunla eşleştirelim arkadaşlar. Ve tabii ki ev kelimesi, evde konut demek. Onu da onunla eşleştirirsek böylelikle bitirmiş oluruz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya yazıp tekrar zaman kaybetmek istemiyorum. Videomuz da uzun olmasın. Sizler eşleştirmelerden yararlanarak buralara yazarsınız. yüz yirmi üç. Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'e ait bilgiler ve fotoğraflar verilmiştir. Verilen bu bilgiler ile numaralanmış fotoğrafları eşleştiriniz demiş. Eşleştirelim arkadaşlar. Şimdi fotoğraflara baktığınız zaman arkadaşlar bir numaralı fotoğrafta e, manevi kızı Ülkü ile beraber iken, iki numaralı fotoğraf Büyük Millet Meclisi'nin e, kapısının önü, üç numaralı yere baktığınız zaman Mustafa Kemal Eğitim Kurumu'nda öğrencilerle, dört numaralı yere baktığınız zaman Atatürk Orman Çiftliği'nde olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar.
beş numaralı yerde Mustafa Kemal çalışma odasında kitap okurken, çalışmalarını yaparken ve altı numaralı resimde de Atatürk'ün komutanlık görevini görüyorsunuz. Arkadaşlar fotoğraflarla bilgileri eşleştireceğimiz zaman A. Eğitim alanında yenilikler yapmıştır. Tabii ki bunu üç numaralı resimde görüyoruz. B. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmıştır. Yine iki numaralı resim arkadaşlar. C. Çocukları çok severdi. Tabii ki bir numaralı resim. Kitap okumak en büyük zevklerindendi. Tabii ki C'ye de beş numaralı resim gelir arkadaşlar. D. Başarılı bir askeri geçmişi vardır. Tabii ki son resimde görüyoruz. Ülkemizde tarım alanında yenilikler yapmıştır. Tabii ki o da dört numaralı resimde arkadaşlar. yüz yirmi dört aşağıdaki cümlelerde büyük harflerin yazımı ile ilgili yapılan yanlışlıkları bulup bunların doğru hallerini örnekteki gibi karşılarına yazınız demiş. Cümleler Oğuzhan bugün işe gelmedi diyor. Tabii ki Oğuzhan o büyük olması gerekiyordu arkadaşlar örnekte olduğu gibi. İkinci cümle evimiz Osmanlı Mahallesi'ndedir. Burada Osmanlı Mahallesi derken büyük harfle yazılması gerekiyor arkadaşlar. İkisi de baş harfleri büyük olacak. Sedat Fransızca kursuna gitmek istemiyor. Burada tabii ki hangi kelime? Fransızca. Bir diğeri köpeğin Boncuk kayboldu. Boncuk isim olarak kullanıldığı için büyük olması gerekiyor. Boncuk. Ayşe Sena Erzincan'da yaşıyor. Tabii ki buradaki Erzincan büyük olmalı. Tabii dağ derken de ayrılması gerekiyor. Ankara Türkiye'nin başkentidir. Tabii ki burada sadece Türkiye kelimesi. Tabii Türkiye'nin derken de nin ayrılması gerekiyor. Okuldan çıkar çıkmaz beni hemen aramalısın diyor. Buradaki okul kelimesi büyük yazılmalı. Cemil ile Sancak dışarıda top oynuyor. Burada ikisi de hem Cemil hem de Sancak isim olduğu için büyük yazılması gerekiyor. Demirkent Toki İlkokulu öğrencileri geziye gittiler. Orada ilkokul kelimesi büyük yazılmalı.
yüz yirmi beş. Aşağıdaki kelime ve kelime gruplarının yazımı doğru ise kutucuklara D, yanlış ise Y yazınız diyor. Hemen yazalım arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk deyince yazımı doğru mu? Evet. Baş harfler büyük. Doğru. Türkiye Büyük Millet Meclisi derken tabii ki bu da doğru arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet derken Sultan kelimesi küçük yazıldığı için yanlış. Üçüncü Ordu Komutanlığı yine K harfi de büyük olması gerekiyor. Bu da yanlış. beş. Erzincan ili derken ilinin büyük olmasına gerek yoktur arkadaşlar. O yüzden yanlış. altı. Muhtar Ali Bey derken doğru yazılmış. yedi. Orhan öğretmen derken öğretmen büyük yazılması gerekiyor. O yüzden yanlış olmuş. sekiz. Müslümanlık ve Hristiyanlık derken doğru yazılmış arkadaşlar. dokuz. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç derken yine doğru yazılmış. Ve on. Atatürk Orman Çiftliği derken hem O hem de Ç büyük olması gerekiyor. O yüzden bu yanlış diyoruz. yüz yirmi altı. İdil okulun izci takımındadır. Öğretmenin verdiği listedeki kelimelerin zıt anlamlarını aşağıdaki harita üzerinde sıralı ve doğru bir şekilde bulup İdil'in çıkışa ulaşması gerekmektedir. Haydi harita üzerinde çıkışa ulaşabilmesi için İdil'e yardım edelim demiş. Şimdi kelimeler afacan, hayal, erken, bağımsızlık ve keder. Şimdi bunların zıt anlamlarını yazalım arkadaşlar. Daha sonra işaretlememizi yaparız. Şimdi afacanın zıt anlamı uslu. Hayal, gerçek, erken, geç, bağımsızlık, esaret ve keder, hüzün, mutluluk. Şimdi işaretlemelerimizi yapalım. Şimdi girişten arkadaşlar usluya gitmeli. Usludan gerçeğe, gerçekten geç demiştik arkadaşlar. Geçten esaret, esaretten de tabii ki mutluluğa gelmeli. Mutluluktan da tabii ki buradan çıkış yapmalı.
yüz yirmi yedi aşağıdaki metni okuyunuz, soruları metne göre cevaplayınız demiş. bir. Tenis topu raket yardımıyla sahanın ortasında gerili filenin üstünden karşı tarafa geçirmeye amaçlayan iki kişi veya ikişer kişilik takımlar arasında oynanan bir spordur. Vücudun tamamını çalıştıran ve çok fazla enerji gerektiren tenisin faydalarını saymakla bitmez. iki. Teniste temel amaç rakibin attığı topu kurallara uygun biçimde geri yollamaktır. Eğer sporcunun vurduğu top çizgilerle belirlenmiş alan dışına çıkarsa sayıyı rakip oyuncu alır. Aslında tenis oyuncunun hata yapmaması ama rakip oyuncuya hata yaptırması şeklinde oynanan bir spordur. üç. beş yaşından itibaren tenis oynamaya başlayabilirsin. Tenis sporunu öğrenmeye karar verdiğinde en çok dikkat etmen gereken şey ise kendi yaşına ve boyuna uygun raketi edinmektir. Tenis raketleri çoğunlukla yetişkinler için üretildiğinden sana ağır ve büyük gelebilir. Bu yüzden yaşına uygun bir raket seçmeye dikkat etmelisin. dört. Tenis sporu yaygın olarak bireysel yapılan bir spordur. Fakat çiftler kategorisinde iki kişilik takım halinde de yapılabilir. Bireysel olarak yarıştığında kendine olan güvenini art-, güvenin artar. Takım halinde yaptığın maçlarda takım arkadaşınla olan uyumun günlük hayatta da insanlarla iletişimini geliştirmene yardımcı olur. beş. Düşünsene sekiz metre yirmi üç santim genişliğinde, yirmi üç metre yetmiş yedi santim uzunluğunda kocaman bir tenis kortundasın. Rakibin attığı topa yetişmek için kortun bir o yanına bir bu yanına gitmen gerek. Bu arada da çok fazla enerji harcarsın. İşte bu yüzden tenis kilolu olanların daha sağlıklı olması, enerjisi yüksek insanların ise enerjisini atması için birebirdir. altı. yirmi sekiz yaşındaki milli tenisçi Çağla Büyükakçay'ın son yıllarda ulaştığı başarılarla ülkemizi gururlandırıyor. Kazanmış olduğu kupa ve madalyalarla Türkiye'ye ilkleri yaşatan Çağla Büyükakçay umarım daha nice başarılara imza atar. yedi. Tenis giderek yaygınlaşan bir spor dalı artık. Bu yüzden Türkiye'de neredeyse her şehirde bir veya birden fazla tenis kulübü var. Eğer bu spor ilgini çektiyse sana en uygun spor kulübüne gidip görüşmeyi düşünmez misin? Şimdi birinci soru arkadaşlar, metne uygun bir başlık yazın demiş. Hemen tenis sporu diye başlığımız olabilir. iki. Tenis sporunun faydaları nelerdir yazınız demiş. Şöyle diyoruz. Kişinin kendisine olan güveni artırır. Artar diyelim arkadaşlar. iki. Enerji atmaya yardımcı olur.
üç. Kilolu olanların, bu o arkadaşlar, kilolu olanların daha sağlıklı olmasını sağlar. Peki üç. Tenis sporunun kuralları metnin gruplanmış paragraflarından hangisinde verilmiştir? İkinci paragrafında arkadaşlar. dört. Metinden hareketle tenis sporu ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangilerine ulaşılabilir? Metinden ulaşabileceğiniz bilgilerin başına artı, ulaşamayacağınız bilgilerin başına eksi yazınız diyor. Tenis topu çok hafiftir diyor. Hayır, böyle bir bilgiye ulaşamayız. Her şehirde tenis kulübü var diyor. Hayır, hemen hemen her şehirde dediği için her şehirde olduğunu çıkaramayız. Küçük yaştan itibaren yapılabilir. Evet, paragraftan bu çıkarılabilir. Türkiye'de yapılan en yaygın spor dalıdır diyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir bilgi yoktur. İnsanlarla olan iletişimimizi geliştirmeye yardımcı olabilir. Evet, bu doğru. Tenis kortunun ortasında file bulunur. Evet arkadaşlar, bu da doğru. Tenis sporu daha çok iki kişilik takım halinde yapılır. Hayır arkadaşlar. Tenis raketi daha çok çocuklar için üretilir. Hayır, yetişkinler için üretilir. Bir tenis kortu basketbol sahası kadar büyüklüğe sahiptir. Hayır arkadaşlar, öyle bir bilgi yoktur burada. Ve en çok dikkat etmeniz gereken şey uygun bir raket seçmektir. Evet, bu da doğru arkadaşlar.